Merhaba arkadaşlar. Şurada yine şekil budaması için tepe kesimi yaptığım bir dip sürgünümüz var. İşte şu. Şimdi bunun sağa ve sola iki tane yan sürgün vermiş şurada. Ama şu sürgünü daha güçlü. Bir karar vermemiz gerekirse önce şunların uçlarından kırıyorum, bakın şöyle. Şundan kırdım. Ve şunu lider sürgün yapıp bana doğru bakan gözün üzerinden kesiyorum ki bir sonraki sürgününü benden tarafa versin diye. Bakın arkadaşlar, şu gözün üzerinden alıyorum. Ocağın içine değil dışına gitmesini istediğim için şöyle kestim. Bunu da, bu yan sürgünü de güçlü olduğu için kesmiyorum ama lider sürgünden daha kısa bir şekilde aldım bak. Yine bana bakan gözün üzerinden şu şekilde. Böyle bir budama yaptım. Aşağıda gelen sürgünleri, şunları alıyorum. Niye? Yukarı yine yarışmasın diye. Bu bir şekil budaması. Şekil budaması olduğu için çok ürün olup olmadığına bakmıyoruz. Ha, olmaz mı? Bunda seneye fındık olur muhakkak. O farklı bir şey tabii ki. Bunlar önemli şeyler. Burada bir boşluk olduğu için şu dal var bakın. Diğer dal da şurada. Şu orada bir boşluk var. O boşluğu buradan yeni bir dal yetiştirerek değerlendirmeyi düşünmüşüm. Hem de dip sürgününden yeni dal yetiştirme denemeleri de yapıyoruz arkadaşlar. Bir sebebimiz de o. Daha önceki yetişmiş dalları önce serbest büyüdü, sonra şekil budamasını yatırmaya çalışıyoruz. Şimdi bu örneklerimizle de dip sürgününden nasıl şekil budaması yaparız, onun hesabını yapıyoruz. Şimdi şurada bir yeni sürgünümüz var. Bakın bu bir yaş, bu seneki sürgün, daha 8 aylık. Bundan şimdi ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Beslenme iyi olduğu için bu sanki 2 yıllık sürgün gibi çatallaşmış bakın. Onları aldım. Şurada bu tarafa gitmesini istediğim için dalın aşağı doğru, aşağı bakan gözün üzerinden şöyle aldım. Bunda yapmamız gereken şey bu arkadaşlar. Gelecek yıl gelişmeyi gözleyeceğiz artık. Burada benim örneklerim fazlaydı. Sırf size göstermek için bunları bıraktım. Şurada yine bir, şuradan tepe kesimi yaptığım bir sürgünüm var. Bu içe doğru gitmiş. İçe doğru gideni alıyorum ama dikkat edin arkadaşlar. Şurada bir dal yastığı vardır. Bakın mahmuz. Sıfır kesilmez. Şu mahmuzun üzerinden kesilir şöyle. Şöyle kesilir. Sıfır kesim diye bir şey çıkardılar.
Bir şey söylesen adam bizi azarlıyor musun diyor. Yanlış yönlendiriyorsun üreticiyi. Sıfır kes, niye kesmiyorsun? En çok bana sorulan sorular, niye sıfır kesim yapmıyorsun? Sıfır kesim yok ki, hiçbir meyvede yok. Fındığı vazgeçtik. İşte bu yan dallarını da yan sürgünlerin uçlarından kırma yaptım. Bunlara da yan dal yapacağım. Şu diğer sürgün bana doğru gelmesini istediğim için bana doğru bakan gözün üzerinden şöyle kesim yaptım. Olursa tabii bunlar. Olmasa bu dalı keseriz. Hepinize kolay gelsin.